Merhaba, ismim Ahmet Berkay Karabulut. Projemin adı Toprak Nem Ölçer. Projenin amacı evimizde saksıda bulunan veya bahçemizde bulunan ağaçlar, bitkiler veya herhangi bir çeşitlilik diyelim. Suya ihtiyacı olan çeşitlilik diyelim. Amacı şöyle özetlemek gerekirse susuz kalmış bir bitkinin uzaktan veya kurduğumuz devre ile insana gerek kalmadan, yani insan yardımına gerek kalmadan otomatik olarak kendi uyarlı bir şekilde sağlamasıdır. Yani sulamasıdır. Devremi şöyle özetlemek istiyorum. Kullandığımız kart ESP8266 Wi-Fi modülü bir karttır. Bu Wi-Fi modülü ile web sitesi Adafruit kullandım. Web sitesine entegre edebiliyoruz. Yani buraya yazılım kısmında çeşitli taglerle bağlandık. Kullandığımız malzemeler: iki tane led kullandım. Motor, su motoru, kızılötesi radar mı desem ya da uzaklık ölçer diyelim. Pil, role ve toprak nem ölçer. Bir de serumumuz var. Motorudaki suyu aktarabilmesi için. Bir de jumper kablolarımız var. Kısaca anlatmak istersem ESP8266'dan üzerinde gerekli pinlerle destekledik. Şöyle pilden direkt çıkış alıyoruz fakat ama biz de otomatik kesmesini istiyoruz mesela. Pil bunu yapamadığı için role burada anahtar görevi görüyor. Roleyi bu yüzden kullandık. Buradaki olan sensörümüz ise toprakta değil pardon, suyun içerisinde olan suyun yüzdesi, yani yüzde kaç doluluk oranı gösteriyor. Atıyorum uzaktayız ama yani sistem çalışıyor ama sistemin çalışması için de suya ihtiyacı var. Suyun da kontrol etmek için ayrı bir sensör yaptık. Bu da suyun içinde suyun doluluğunu gösteriyor yani bir şekilde. Şurada mesela şu an %59. Bunu özel formüller yazarak normalde sensörün verdiği bilgi o tam bu denk değil. Biz bunu formüller yardımıyla yüzdeleme olarak ayarladık. Ondan sonra burada su pompamız var. Eşik değeri toprağın nemi için eşik değeri belirledik. Yani kuruluk oranını, mesela kuruluk oranının altına kaldığında otomatik olarak buradaki pompa çalışacak. Buradaki kırmızı led yanıp yeşile dönecek. Yeşilden ise Buradan suyu toprağımıza iletecek. İletti, iletti, iletti. Gerekli eşik değerine geldiğinde buradaki sensörümüz algılayacak ve eşik değerinin üstüne çıktığında kartımıza hani dur artık suyu gönderme komutu ilettiğinde motorumuz otomatik olarak duracak. Suyumuz kesilecek ve tekrardan ışığımız kırmızı yanmaya devam edecek. Şu şekilde devreye çalıştıralım. Şu anda sensörümüzün bacakları ekside, yani ekside dediğim yani dışarıda. Biraz ileri aşağı indirmek gerekirse hemen şöyle hızlıca indirdiğimizde yani toprağı biz şu anda susuz bir şekilde ayarlamıştık. Evet, kırmızı söndü, yeşil yandı. Buradan pompa çalıştı ve gerekli su akma işlemi ayarlandı. Burada doluluk oranı ayarlandığımızda yani şöyle kısacası şey yapalım. Mesela doluluk oranı ayarlandı ve pompamızdaki su kesilecek. Evet, kesildi. Yeşilden kırmızıya geçti ve su akmıyor herhangi bir. Yani burada internetten veya hangi bitki ne kadar işte su istiyorsa, kimi bitkilere göre çeşitlilik gösterdiği için bunu ayarlayabiliriz. O yüzden ben çıkartarak gösterdim size. Projem böyle bir sistem. İnternet üzerinden burada topraktaki nemi gösteriyor. Mesela 58 şu anda. Depodaki suyumuzu gösteriyor. Bu şekilde güzel bir deneyim elde etmiş olduk.